Tarihi Türk Lehçelerinde Hayvan İsimleri başlıklı çalışmamızda geçmiş dönemlerden, en eski dönemlerden günümüze kadar ki bütün hayvan isimlerini Türklerin tabiata bakış tarzını yansıtmak amacıyla ele aldık. Eski Türkçe, Orta Türkçe ve Yeni Türkçe diye adlandırdığımız üç ayrı evrede iki bin yedi yüz otuz iki hayvan adı tespit ettik. Köktürk, Uygur ve Karahanlı Türkçeleri dönemleri eski Türkçe dönemleri diye adlandırılmakta. Burada beş yüz otuz beş isim belirledik. At sözcüğü en eski dönemlerden beri yaşayan, günümüzde de isim olarak varlığını devam ettiren bir sözcük. Boynu beyaz olan ata boymul at, alnı akıtmalı ata yine kaşka at, bugün de yaşayan bir sözcük ve teküzlük at ifadeleri verilmiş. Kedi kelimesi çok ilginç, çetük olarak geçen kelimemiz var. Çetükten sonra ileriki dönemlerde pisi, pisük kelimesi geçecek ama erkek kedi için kök çetük, muş çetük şeklindeki sözcükler, vahşi kedi için ise manu sözcüğü, miskin kedi için e, miskiç sözcüğü yer almaktadır. Deve kuşuna tevi kuşu, sırtlana arbörü, maymuna biçin keylik gibi iki kelime, ateş böceğine küsküni, file yagan, kurbağaya baka denilmiş. Daha sonraki evrelerde sesinden dolayı kurbağa, baka, kurbağa şekline gelmiş bir sözcük. Kaplumbağa olarak bugün bildiğimiz halk ağzında tosbağa diye yaşayan sözcük o zamanlarda kaplu baka şeklinde yaşamış. Tarla faresine alangır denilmiş, sincapa tiyin denilmiş, kelebeğe baybayuk denilmiş e, ve timsaha da alavan sözcüğü tercih edilmiş. Geyik e, kelimesi keyik olarak geçtiği gibi ıvık e, geyik olarak ve yış orman demek. Yış keyigi e, orman geyiği olarak geçiyor. Dağ keçisi olarak üç ayrı kelimeyi görmekteyiz. Elik kelimesi, adgırak ve sukak kelimesi var. Bugün de yaşamaya devam eden teke, yaban keçisi kelimesi devam ediyor. Daha sonra Farslardan aldığımız, bugün de kullanmaya devam ettiğimiz horoz kelimesi en eski Türkçe'de yok. Onun yerine erkek tagaku kelimesi kullanılıyor. Kertenkeleye keler denildiği gibi kurta da börü denilmiş. Yılkı, sığır, at, e, yengeç gibi sözcük, birçok sözcüğün o günden bugüne kadar devam ettiğini görmekteyiz. Kaplan, kartal, koç gibi gücün sembolü olmuş hayvanlar, geyik ve kurt gibi efsaneleşmiş hayvanlar e, ve bu e, adlandırma sisteminde somutlaştırıcı ve kodlayıcı bir mantıksal yapıyı gördük. Türk hayat felsefesini ve kültürünü yansıtan yönleriyle hayvan adlarının eski Türkçe'de önemli bir yeri olduğunu bu çalışmada gördük.